Kapatmadık oğlum. Kapatmadık, amına yarakla diyorum kimse.
Konuşsana kavat.
Ben de sana, ben de sana avradını. Sizler! Sizler avradını siktiğimin gavuru.
Abo.
Avradına saplayayım diyor. Avrat diyor ki avradına saplayayım diyor.
Bilersin o kavakta lan.
Sus lan kavat!
İçtim di lan.
İçtim avradını siktiğim sen. Ben de kurdum. Avradını sikerim ha.
Kafam bozma lan de.
Kafamı bozmasın.
Amına sıktığım de.
Avradını siktim.
Ciddi söyle lan.
Benimdir lan, benimdir lan.
Benim.
Avradını siktimin gavuru de.
Avradını siktiğimin gavuru. Ben Memoş abiyim, Memoş.
Ama ne diyorsun? Bak sen kimsin amına koyayım oğlum diyor lan.
Avradını siktiğimin oğlu, ben Memoş abiyim.
Unut. Daha bir şey yok.
Öyle avrat diyor ki amına koyayım diyor.
Lan sen de ona
Lan sen de
Sen! Avradını siktiğimin kese kesi.
Kuşun Ahmet mi oldun kese kesti?
Sus lan! Kuruşun Ahmet mi oldun? Oğlum avrat
Dur öyle ne diyormuş, ne diyormuş bir tane anlayalım.
He?
Senin avradın amını yalarım di lan.
Avradın amını yalarım. Oğlum kendi kendine konuşuyor lan.
Lan sen kızdığından konuşuyor işte.
Sus lan!
Bak özür
Bak özür diliyor.
Özünü sikerim ha. İşte konuşuyor.
Baban ağzını sıçarım.
İyi.
Baban ağzını
Babayı ağzına sıçarım ha. Ağzına sıçtım mı? Sinirlensen vereceğim.
Oğlum nasıl söylüyor sana lan?
Oğlum avrat öyle söylüyor ki bir şey.
Ne avradı lan? Erkek o konuşan sana.
Güzel ki beni siktir.
Ben anlamam bile.
Ben anlamam sen avradını siktiren.
Avradını siktirin diyor lan.
Neyi göstereceğim? Dümbük.
Lan amına kodum diyor.
Ben de seninkine koyayım.
Gel de görüşek kavat de.
Sus lan! Gel de görüşek kavat! Gel lan çık düşmanın oraya kavat. Şerefsiz! Çık Arapçına! Arapçına çık! Kahpe!
Dümbük de beni yalan.
Abo.
Oğlum diyor ki amcanı yalarım diyor kimse.
Ben de senin amını yalarım.
Ben de senin amını yalayayım. Ben de kısırım amını yalayayım senin.
Oğlum öyle amına koyduğum diyor kimse.
E sana söylüyor işte kime?
Götün yiyorsa çişmeyenin başına gel.
Gel lan çişmenin başına lan avradını siktiğimin kafesi.
Kalk lan ayağa.
Gel lan. Gidiyorum ben gel.
Ali dayının önüne gelsin.
Gel Ali dayının önüne gel avradını siktiğimin kafiri. Gel lan Tayyar dayının oğlu gidiyor. Çalıştır kamyonu.
Al lan tabancayı da.
Gel.
Gel lan kepçeye binek de gidelim ayağından. Tayyar dayının oğlu.
Al tabancayı, benim tabancayı da sen Memoş.
Git oğlum bu Git oğlum bizim tabancasını biz kendimizi vuracağız.
Tabancayı al, tabancayı al.
Sık lan o gavura.
Lan oğlum seni konuşturmuyor mu lan?
Vallahi ben hiç...
Konuştursana sene sen.
Ama bu kimse beni vallahi yordu.
Bak bak.
Ama
Amına koyayım lan.
Amına koyarım senin.
Avradını sikeyim, çişmenin başına gel.
Avradını sikeyim. Çişmenin başına gel lan Araplar lan. Hadi kutyanın oraya gidelim. Kutyanın oraya gidelim şerefsiz.
Adamın önüne geldi.
Adamın önüne gel şerefsiz.
Götün yiyorsa de.
Götün yiyorsa hadi. Burada muhtar dayım var şerefsiz.
Kapattı.
Kapattı lan.
Korktu bak.
Gidi oğlum bu bana turşu.